İyi günler arkadaşlar. Ben Konya Beyşehir'den Mustafa Sarı. Bugün de sizlere keklik kümesimden ve kekliklerimden bahsedeceğim. Tabii kümesler ve içindeki hayvanlar tamamen bahane. Amaç bu sayede muhabbet ve sevgimizi arttırmak, dostluğumuzu ilerletmek, bilgi paylaşmak ve bu bilgiler ışığında da yaptığımız tüm işleri daha bilinçli ve şuurlu olarak yapmak. Gördüğünüz gibi burası benim güvercin kümesim. Güvercin kümesimden daha önceden defalarca bahsetmiştim. Güvercin kümesimde tek bir cins güvercin besliyorum. Yalnız bugünlerde güvercin sayım maalesef biraz arttı. Diğer kümesimdeki bakamadığım bir takım Malatya bölgesi kuşlarını da buraya getirince sayı burada bayağı arttı. İnşallah bir süre sonra buradaki güvercin sayısını tamamen azaltacağım. Ve şu anda iki ayrı cins olan güvercin sayısını gene tek bir cinse indireceğim. Bizim gibi amatör insanlar için kümeslerde tek bir cins güvercin beslemek son derece önemli. Farklı cinsleri, farklı renkleri bir arada besleyince maalesef güvercin cinsini ve güvercin ırkını bozuyoruz. Ve değersiz kuşlar çıkmasına, oluşmasına neden oluyoruz. Bu kuşlarımın bugün böyle göründüğüne bakmayın. İnşallah kısa bir sonra buradaki güvercin sayısını son derece azaltacağım. Dediğim gibi bizler amatör insanlarız. Amatör insanların bu konularda daha dikkatli ve daha titiz olması lazım. Güvercin neslini ve kuş neslini bozmaması lazım. Burası benim gördüğünüz gibi bahçem. Keklik kümesini yaparken diğer kümesleri de baz aldım. Hemen hemen bütün kümeslerim aynı tip, aynı cins. Kümeslerimde bir kapalı alan ve o kapalı alana entegre olarak da açık alan yapıyorum. Gördüğünüz gibi keklik kümesim bu şekilde. Keklik kümesime bakarak "Aa, ne kadar güzel kümes" demeyin. Son derece basit ve sıradan bir kümes. Ağaç olarak kavak ağacını kullanıyorum. Birkaç tel, birkaç çivi kümes oluşuyor. Kümesi yaparken genelde prefabrik yapıyorum. Dört bir duvarını dışarıda demont olarak yapıyorum. Ve geliyorum genelde burada vidalarla birbirine monte ederek kümesi oluşturuyorum. Önceden yabancı hayvanların girmemesi için tabanlara beton döküyordum. Ondan da vazgeçtim. Böylece kümesi bir yerden alıp başka bir yere taşımak son derece basit oldu.
Şu anda fazla bir kekliğim yok. 6 tane kekliğim var. Ancak bu keklikler tamamen kendi kuluçka makinemden çıkartıp yetiştirdiğim keklikler. Dolayısıyla da dış ortama ve dış ortamda gezinmeye de alışıklar. Burada palaz kekliklerimi görüyorsunuz. İnşallah bu senenin palazları. Bunları kendi ellerimle özenle büyütmeme rağmen maalesef kekliğin karakterinden dolayı son derece ürkek hayvanlar. Yine keklik kümesimin içine ufak bir kümes de monte ettim. Bu kümeste de yavru keklikleri, civciv olan keklikleri ayırıyorum. İnşallah kuluçka makinemde 10-15 tane daha kekliğim çıkmak üzere. Onlar da çıkınca gelip bu bölgeye yerleştireceğim. Kümesimi görüyorsunuz. Oldukça geniş bir kümes. Basit bir kümes, sıradan bir kümes ama son derece temiz bir kümes. Amatör arkadaşlara söylüyorum. Kümeslerinizi genelde tahtadan yapın. Tahta bir gelişim dönüşüm maddesi. İstediğiniz zaman alırsınız, bahçenin başka bir tarafına taşırsınız. İstediğiniz zaman da alır odununu sobada yakarsınız. Size bahçenizde ayrı bir külfet olmaz. Beton kümesler daha sağlam, daha kaliteli oluyor. Ama bir süre sonra bu işleri bıraktığınız zaman, bıktığınız zaman başınıza bir külfet oluşuyor. Kümesim böyle. Kapalı alanı göstereyim. Tabii kekliklerin içinde düzenli bir şekilde yaşaması için son derece doğal bir ortam oluşturdum. Sıradan basit bir şey. Kekliklerimi görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda yumurtlama dönemindeler. Yalnız yumurtalarını follukta pek bırakmıyorum. Alır almaz hemen kuluçka makinesine aktarıyorum. Çünkü iki dişi iki erkek olduğu için genelde birbirlerini kıskanıyorlar ve birbirlerinin yumurtalarını maalesef deliyorlar. Kümesim böyle. Basit, sıradan, amatörce bir kümes. Kavak ağacından yapıldı. Böyle güzel göründüğüne bakmayın. Kümesi inşa edip üzerine bir boya, bir de vernik attığınız zaman görüntüsü hoş bir kümes meydana geliyor. İfade ettiğim gibi kapalı bir alan ve o kapalı alana açık bir de entegre alanım var. Açık alanım var. Açık alanını görüyorsunuz.
Taşlardan ve kumlardan kendileri için son derece doğal bir ortam oluşturdum. Yine ayrıca bu kümese entegre olarak tamamen tel örgüden 7-8 metrelik <clears throat> açık bir alan inşa ettim. Bu alanda da rahatça geziyorlar. Ayrıca yavaş yavaş bahçeye de alıştırmaya başladım. 6 tane, şu anda 6 tane kekliğim var. Bu kekliklerimin özelliği kuluçka makinesinden tamamen kendi emeğim ve gayretimle çıkardım. Gezinti alanını görüyorsunuz. Gezinti alanı iki bölümden oluşuyor. Bir bölümü ifade ettiğim gibi keklikler için, diğer bir bölümü de bıldırcınlar için 8-10 metrelik geniş bir alan. Bu alanın üstü de tel örgülü. Kar yağdığı zaman, yağmur yağdığı zaman, rüzgar estiği zaman etkilensinler. Tamamen doğal ortam olsun, doğal bir ortam olsun istiyorum. Yine keklik kümesime entegre olarak bıldırcın kümesim burada. Yine içinde 70-80 civarında bir bıldırcınım var. Onların da yumurtasından faydalanıyorum. Yine onların hemen yanında ispenç tavuklarım var. İspenç tavuk kümeslerim var. Tabii ben buraya gelince hepsi başıma toplandı. Kendilerine yiyecek vereceğimi biliyorlar. Yine bahsedeceğim diğer önemli konu. Burası da benim minik kuş kümesim arkadaşlar. İçinde 150-200 tane muhabbet kuşu, kanarya, Hint bülbülü var. Bu kümesin özelliği ne arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yukarıda bir kapağı var. Kapağın hemen yanında ağaçlardan paneller yaptım. Cumartesi günleri o kapağı açıyorum ve kuşların doğal ortamda bahçede gezmelerini sağlıyorum. Hemen hemen bir 30-40 tane kuş bahçede geziniyorlar ve bir gün sonra tamamen eksiksiz olarak geri geliyorlar. En sevdikleri yer, kapağı açar açmaz koşarak gittikleri yer patates ekili bölge. Patatesin üzerindeki larvaları Hint bülbülleri genelde çok seviyorlar. Genelde onlarla besleniyorlar. Bugün pek salmıyorum. Çünkü bugün cumartesi değil. Salınca hemen hemen yarısı o geceyi dışarıda geçiriyorlar. Ve sabah namazıyla beraber kümese geliyorlar. Hafta içinde böyle bir imkanı olmadığı için, burada kalmadığım için genelde hafta sonları cumartesi geliyorum ve bu salma işlemini yapıyorum.
Kümesten dışarı çıkan hayvandan çok dışarıdan içeri giren hayvan sayısı daha fazla oluyor arkadaşlar. Tabii bu bölgede bir habitat oluştuğu için hemen sacın altında ve çevrede serçeler büyük oranda yuva yapmışlar. Hemen hemen bir 80-100 tane serçe var. Ve burada yem olduğunu bildikleri için kapağı açtığım anda bütün serçeler kümesin içine doluyor. Onları da kümesten çıkarmak ayrı bir dert oluyor. Tabii bu kuşlardan kaçanlar olmuyor mu? Büyük ihtimal oluyordur. Ama sayıca çok fazla olduğu için ne kadarı kalıyor, ne kadarı kaçıyor farkında değiliz. İsterseniz içini bir göstereyim. Daha önceden bu kümesi tanıtmıştım. Gördüğünüz gibi sayı olarak oldukça fazla. Bundan bir süre önce maalesef kümesime girmişler. Epey bir miktarda kuşu telef etmişler, kaçırmışlar. Oldukça az sayıdaydı. Ama sonunda kuş bunlar arkadaşlar. Bir süre sonra yürüyorlar ve eski haline geliyorlar. Farkındaysanız hemen hepsi o kapağın orada toplanıyor. Alıştıkları için dışarı çıkmak istiyorlar. Tabi haftada bir günün dışında pek salma şansımız ve imkanımız olmuyor. Neyse, konu keklik kümesinden açılmışken buralara kadar geldik. Dediğim gibi arkadaşlar, kümesleriniz genelde amatör insanlar için tahtadan olsun. Tahta bir geri dönüşüm maddesi. Ama kümeslerinizi belli güzellikte dizayn etmeye çalışın. Gördüğünüz gibi ben bıldırcın kümesiyle keklik kümesini birbirine entegre yaptım. Tabi gezinme alanları ortak değil. Kekliklerle bıldırcınların bir arada yaşayacaklarına kesinlikle ihtimal vermiyorum. Ortadan ayırdım. Bir yarısı bıldırcınlar için, diğer yarısı da keklikler için gezinti alanı. Keklikleri eğer kümese ve bahçeye alıştıracaksınız, en önemlisi kuluçka makinesinden civcivken yetiştirmek, dışarıdan satın almamak. Ben bunları kendi elimle özenle yetiştirmeme rağmen palazlar son derece ürkekler, son derece çekingenler. Kekliklerde genelde maalesef bu karakter yapısı var arkadaşlar. Son derece çekingen, son derece ürkek hayvanlar.
Zaten bunları bir süre sonra besleyeceğiz, üreteceğiz. Çoğaldıkça da dış ortama salıyoruz. Gidenler geliyor, gidiyor. Kalanlar da bizim oluyor arkadaşlar. Keklik kümesim böyle. İnşallah bir dahaki videomda minik kuşlarımı bahçe ortamına salarak sizlere göstermek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.